Mezarlıklar, kültürel, dini ve sosyal nedenlere dayanan birçok önemli rolü yerine getiren mekanlardır. Mezarlıklar, ölen kişilerin anılması ve saygı gösterilmesi için önemli bir yerdir. Buradaki mezarlar, sevdiklerini kaybedenlerin anılarına bir bağlantı sağlar. Onlara dua etme pratiğini destekler. Mezarlıklar, bu dini ritüellerin gerçekleştirildiği yerlerdir. Mezarlıklar, geçmişte yaşamış önemli kişilerin mezarlarını içerir. Bu mezarlar, tarihi figürlerin yaşamları ve katkıları hakkında bilgi sağlar, geçmişin bir belgesi gibidir. Mezarlıklar, trajik olaylarda yaşamını yitirenlerin anısını canlı tutar. Bu alanlar, tarih boyunca meydana gelmiş felaketler ve savaşlardan kaynaklanan kayıpları simgeler. Mezarlıklar, bir toplumun kültürel mirasını yansıtabilir. Mezarlıklar, ölüm ve hatıra ile ilgili bir dizi kültürel ve insani ihtiyacı karşılamak üzere evrilen yerlerdir. Bu alanlar, geçmişle bağlantı kurmayı, yaşamın geçiciliğini anlamayı,